Sene 1915, Sarıkamış acısının yaşandığı zamanlar, mevsim kış ve soğuktur. Hoy cephesinden bir haber gelir. Erzak ve cephanemiz tükendi. Acele cephaneye ihtiyacımız var. Fakat erzak ve cephaneyi taşıyacak kimse kalmamıştır. Çünkü herkes Çanakkale, Sarıkamış, Galiçya gibi bölgelerde ve birçok yerde savaşmaktadır. 12-17 yaş arası 120 tane Vanlı çocuk bu göreve gönüllü olurlar. İki öğretmen ve birkaç asker ile beraber birçoğu için bir daha dönüşü olmayacak olan uzun meşakkatli bir yola çıkarlar.
Şimdi bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın. Yavrularım, evlatlarım, bütün haklarım, emeklerim hepinize helal olsun.
Mevsim kıştır, hava soğuk, yer yer -40 dereceye kadar varan dondurucu bir soğuk. Ama o cesur, narin bedenlerinde taşıdıkları cephane ve erzak dolu 120 isimsiz kahraman. Onlar omuzlarında cephane taşıyordu. Fakat cephanenin taşıdığı ise namusu, kitabı, vatanı, ezanı, mukaddesatı taşıyordu. Yani yükleri ağırdı. Uzun ve meşakkatli bir yolculuğun sonunda cepheye ulaşarak taşıdıkları emanetleri cepheye teslim ettiler. Görevlerini başarıyla yerine getirdikten sonra tekrar Van'a dönmek üzere yola çıktılar. Dönüş yolunda şiddetli kar yağışı başlar. İyice artar ve tipiye dönüşür. Göz gözü görmez olur. Yol gittikçe uzar. Umutlar tükenmeye başlar. Nefesler kesilir. O kurban olduğum küçücük ayaklar yürüyemez hale gelir. -40 dereceye varan soğuklara karşı çocuklar daha fazla dayanamazlar. Birer birer düşerler. Hayatta kalan 40 çocuk Van'a ulaşır. Tedavi altına alınır. Hastanede 18'i daha hayatını kaybeder. 120 çocuktan sadece 22'si hayatta kalabilir.
Kalk. Kalk.